Bediş! Bediş!
Hmm.
Sinirleniyorum ama. Hadi kalksana kızım. Bediş! Bediş! Bediş!
Hmm.
Bediş!
Anne, benim için bir iyilik yapar mısın?
Tabii nedir?
Ne olur biraz sosyal demokrat ol ya.
Ne?
Şşş, sessiz sessiz uyuyorum.
Canım. Sen rahat rahat uyu güzel kızım, uyu. Aa, Oktay'cığım. Merhaba, nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Ayakları...
Annenler nasıl? Aa, iyi iyi.
Der... O...
Bediş mi? Bediş uyuyor. Bir bakayım.
Anne çok kötüsün be.
Ee, ne yapalım kızım? Dinsizin hakkından imansız gelir. Hadi bakalım kahvaltıya.
Şimdi görürsün sen, şimdi göreceksin sen. Şimdi bakalım. Geber, geber. Ne var?
Aa, niye bağırıyorsunuz Necmi Bey?
Aa, Mefaret Hanım siz miydiniz?
Teessüf ederim, teessüf ederim.
E, kusura bakmayın Mefaret Hanım, çok özür dilerim.
Ben bütün iyi niyetimle sizi arıyorum. Siz zahmet edip bir telefonu bile açmıyorsunuz.
Yani şey...
Hani bugün yemeğe çıkacaktık?
E, tabii ki, tabii ki çıkacağız.
Teessüf ederim Necmi Bey, teessüf ederim.
Ama Mefaret Hanımcığım, Mefaret Hanımcığım bir dakika beni dinleyin ama. Ya bilmiyorsunuz ki bakın benim başıma bugün neler geldi ama. Ya o, tamam kabul ediyorum Mefaret Hanımcığım. Alo, alo. Ah, hay aksi. Ah,
Sen bir sabah erken kalkıp kahvaltı hazırlasan dişimi kıracağım.
Anneciğim sen benim gibi bir kız hayatta bulamazsın.
Niye?
E baksana bu yaşta dişsiz kalmaman için elimden geleni yapıyorum ya.
Ay hadi münasebetsiz. Kahvaltını bir an evvel bitir, dışarı çıkmam lazım. Hayri Hanımlara gideceğim. Akşam da eve gelip bir sürü yemek pişirmem gerekiyor.
Niye?
Mahmut amcanlar geliyor.
Aa yine mi? Anne onlar da her üç senede bir gelmeye başladılar ya. Buraya yol geçen ana çevirdiler canım. Misafir dediğin kırk yılda bir gelir de hatırı olur.
Sakın onların yanında da böyle konuşma olur mu? Sonra babanın çok kalbi kırılır.
Sahi babam nerede? Benden daha mı geç kalkıyor bugün?
İşe gitti.
Anneciğim bugün pazar. Pazar.
Evet canım, bugün pazar. Ama senin gibi hazır para yiyiciler yüzünden fazla para kazanması gerek. Tabii seni beslemek zorunda olan baban için pazar da iş günü.
Fazla mesai, fazla para. O zaman haftalığıma zam isteyebilirim. Tamam tamam unut gitsin.
Şimdi kalkmam gerekiyor. Dedene çayını sen verirsin, tamam mı? Bak, evi sana emanet ediyorum. Duvarlar sağlam kalsın. Olur mu?
Emrin olur anne.
Ay ne olur Mefaret Hanımcığım, ne olursunuz.
<laughs> Yine özür dileme provası.
Beni affetmeniz için sizin
<laughs>
Hı hı.
karşınızda diz çöküp yüreğimin bütün hücreleriyle yalvarıyorum. Beni affettiğinizi söyleyerek mutlu edin lütfen. Böyle hayali çalışmak olmuyor. Bediş, kalk, kalk bana yardım et.
Heh. Heh. Ne yapacağım dedi.
Çok basit. Sen şimdi Mefaret Hanım olacaksın.
Hı. Ne? Mefaret Hanım mı? A- almayayım, alana da mani olmayayım dedi.
Canım mahsuscuktan.
Hı. E.
E'si ben onun karşısında söyleyeceklerimi sana söyleyeceğim.
He. E.
Sen de Mefaret Hanım'mışsın gibi benim özürlerimi kabul edip affedeceksin.
Hı. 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 Hı.
Tamam mı?
Tamam dedeciğim tamam hadi başla.
Hadi bakalım. Beni affetmeniz için sizin karşınızda yüreğimin bütün hücreleriyle yalvarıyorum. Beni affettiğinizi söyleyerek mutlu edin lütfen.
Hayır seni kesinlikle affetmiyorum.
Ayıp, ayıp. İçine ettin. Eh.
Aa, aa, dede ya şaka yapıyordum gücenmesene ya.
Eh.
Vallahi şaka yaptım ya dede.
Gücendim işte, gücendim işte.
Oo. Dedeciğim. Dedeciğim aç şu kapıyı. Vallahi şaka yaptım öyle demek istemedim ya hadi. Aç şu kapıyı. Dede. Tabii ki Mefaret Hanım seni affedecek ya. Her ne yaptıysan çocuk gibi davranıyorsun. Hadi aç şu kapıyı. Hadi aç. Açmıyor ya.
Evdekilere duyurulur. Ben evden çıkıyorum.
Evde benden başka kimse yok dede.
Ben seninle konuşmuyorum.
Peki o zaman ne zaman döneceğini de evdekilere duyurur musun?
Evdekilere duyurulur. Ne zaman geleceğim belli olmaz.
Anlaşıldı, alındı, tamam.
<laughs> Merhaba.
Abi buyurasın dede.
Şey, ben birisi için bir demet çiçek almak istiyorum da.
Necmi Bey, ben hazırım. Hadi gidebiliriz.
Ben sizi kollarken siz birdenbire ay gibi doğdunuz. Beni affettiniz mi Mefaret Hanım?
Tabii affettim Necmi Bey.
Buyurun, buyurun. Oturmaz mısınız?
Tabii.
Buyurun.
Sizin bana koşacağınızı bildiğim için hazırlanıp hemen geldim.
Olur mu ama ya, haksızlık bu. Beni affetmeniz için bir sürü konuşma hazırlamıştım. Hepsi boşa gitti şimdi. İnsan iki dakika naz yapar da ondan sonra affeder değil mi ya?
Ay siz gene de konuşun Necmi Beyciğim.
<clears throat> Bu nasıl şey? Gerçi kımıldamıyor nabız. Dil simsiyah sarkmış, gözler buzlu cam. Oysa yürek nurdan kocaman bir yıldız. Kan hala sıcak, iştahlı duman duman. Karşıtların birliği mi bu yaşadığımız?
Ay ne kadar da dokunaklı konuşuyorsunuz. Siz mi yazdınız?
Atilla İlhan efendim, bendenizin derin ezber kuyusundan. Ee, şey, Mefaret Hanımcığım, bir şeyler yer miyiz?
Buyursunlar efendim. Siparişinizi alabilir miyim?
Evet, evet alabilirsin.
Ne emredersiniz?
Ee, şey, önce şöyle güzel bir pirzola alalım Mefaretciğim, değil mi?
Aa, saçmalıyorsunuz Necmi Bey. Deli dana hastalığını unutuyorsunuz galiba.
<laughs> Sahi unuttum, o zaman pirzola kuzu etinden filan olsun.
Aa, zinhar olmaz.
Aa, olmaz mı?
Bana kuzu eti yedirtemezsiniz.
Niye Mefaret Hanım?
Çılgın kuzu hastalığı olabilir pekala.
Oo, hay Allah. Doğru. O zaman eti boş ver kardeşim, sen bize peynir filan gibi bir şeyler getir.
Kesinlikle olmaz.
Bu sefer ne oldu Mefaretciğim?
Peynir yüzünden insanlar brusella hastası olabiliyor.
<laughs> Peki tamam. Ne yapalım? Peynir kalsın. Ee, şey, siz ne tavsiye edersiniz efendim?
Evet.
Affedersiniz efendim ama bu durumda ben size başka bir lokantaya gitmenizi tavsiye ediyorum.
Ya.
Aa, delinin zoruna bak.
Aa.
Terbiyesiz. Hadi Necmi Bey, hemen buradan kalkıp gidelim.
Ama hayır.
Bu adam bütün deli dana etlerini yiyerek delirmiş galiba.
Mefaret Hanım, rica ederim ne olur. Yarım saattir koşturuyorum. Madem böyle koşacaktık bari maratona katılsaydık.
Teessüf ederim size Necmi Bey. Teessüf ederim. Hem yemeğe çıkartıyorsunuz, hiç yemediğim şeyleri yedirmeye kalkıyorsunuz.
Ay. Yahu ben kimseye bir şey yedirmiyorum Mefaret Hanım. Ne istediğinizi söyleyin yiyelim, yoksa ben ayvayı yiyeceğim.
Siz erkeksiniz. Bu işleri çok iyi bilmeniz lazım bir centilmen olarak.
Bakın aklıma ne geldi. Şurayı görüyor musunuz? İşte orada çok güzel mantı yapan bir yer var. Hadi oraya gidip güzel bir mantı yiyelim.
Teessüf ederim size Necmi Bey, teessüf ederim.
Onu demin etmiştiniz ama şimdi niye teessüf ediyorsunuz? Konuşmamız banka reklamına döndü vallahi.
Mantı şişmanlatır. Benim şişmanlayıp çirkin bir kadın olmamı istiyorsunuz değil mi?
Ya havle, kim dedi size şişman diye?
Siz dediniz.
Yahu ben öyle bir şey demedim. Ben dedim ki... Hay Allah, ne diyorum ben yahu? Mefaret, Mefaret Hanım. Lütfen koşmayın, beni bekleyin. Lütfen yavaş yürüyün. Ay, ay.